Evet arkadaşlar, burası şimdi bir binanın, dairenin girişi. Şöyle dışarıdan girişten itibaren çekeyim. Buradan daireye giriyoruz. Böyle bir holümüz var. Burası yukarıya çıkan merdiven. Burası merdivenin altında kapısı olan dolap gibi. İçi böyle müsait. Şöyle konulabilecek bir yer. Şimdi burası böyle bir hol gibi bir yer. Hol, ıslak zemin dedikleri yerler kalebudur. Kapının arkasında tuvaletimiz var. Ayrı bir tuvalet yani yukarıdan bağımsız. Böyle. Ayna var. Lavabo. Bildiğimiz bir tuvalet. Tavana kadar seramik. Şimdi buradan büyükçe bir salona geçiyoruz. Yerler lamina. Buradan dışarıya bakıyoruz şimdi. Dışarıdan, buradan camdan dışarının görüntüsü bu. Karşısı yeşillik. Böyle aşağıya bakıyor. Büyük bir yani salonda denilebilecek bir oda. Şimdi deminki koridora çıkıyoruz. Burası binanın dışına çıkan kapı. Burada hemen o büyük salonun yanında bir tane geniş yollu bir odamız daha var. Yine aynı. Duvarlar tertemiz. Rütubet olan yok. Burası da yine deminkinin paralelinde dışarıya bakıyor. Ferah, aydınlık yani. Ön cadde zaten. Hemen binanın girişi. Burada. Burası da büyük bir oda yani. Şey olarak bir oda. Buradan üst kata çıkışımız var. Şimdi ağır ağır çıkalım. Dubleks olduğu için burası iki kat yani.
Burada bayağı büyük bir salon konumunda. Yani büyükçe. İşte burası demin çıktığımız yer. Merdivenler. Bayağı büyük yani burası. Şimdi tek tek göstereceğim. Burada banyosu var. Duşakabin. Lavabo. Tuvalet. Tavanlarımız böyle. Duşakabin. Şimdi hemen sol tarafımızda mutfağa gireceğiz. Çıkar mısın orada? Şimdi burada mutfağa girdik. Mutfakta dolap var. Buzdolabı yeri. Aydınlık, ferah bir büyük bir mutfağımız var. Dolaplar. Burası da aydınlık, ferah. Yani bir deminkinin bir üst kat yukarısına çıktık. Boydan duvardan duvara pencere burası da. Burası da yine dışarıya bakıyor. Gördüğünüz gibi kombimiz, doğalgaz kombisi, tezgah, tavanlar, asma tavan yani gayet güzel. Buradan deminki o büyük salon gibi olan yere çıkıyoruz. Buradan şimdi terasa çıkıyoruz. Bir de terasımız var. Burası da teras. Hani ferah ferah oturabileceğimiz. İşte gördüğünüz gibi üstü kapalı. Yağmurdan korunaklı. Hani bir anlamda kafa dinlenecek bir yer. At sandalyeni, otur çayını iç, çayını kahveni iç. Burası karşısı, karşı taraf yemyeşil gördüğünüz gibi. Alt tarafta cadde. Yani burası bir Levent'e çıkan cadde. Şu motorun geldiği, arabaların geldiği yer bir Levent'e gidiyor. Yani bir Levent'e 3-5 dakika. Öyle diyelim. Şu giden araba bu hızdan giderse 2 dakika sonra bir Levent'te. Bu da Santral Caddesi. Santral Caddesi'nden Bir Levent'e doğru giden caddeye, çıkan caddeye paraleline gidiyor. Aşağıya doğru gidersen Mecidiyeköy'e, Kağıthane istikametine gidiyor. Gördüğünüz gibi tavanlar böyle. Büyükçene bir balkon. Teras yani, öyle diyelim. Rahat rahat otur, kafanı dinle. Çayını iç, çorbanı iç, kahveni iç. Yani hiçbir her şeyden uzaklaş. Otur. Burada bir kafanı dinle, öyle diyelim. Öyle bir yer. Burası.